Öldükten sonra diriliş, kabir aleminden mahşere çıkış nasıl olacaktır? Değerli kardeşlerim, insan nasıl yaşarsa öyle ölür, nasıl ölürse de öyle dirilir. Bu nedenle insanların dünyada işledikleri günahlara göre dirileceğini bildiren rivayetler vardır. Herkes kim olduğunu bilecek ancak günahının durumuna göre farklı olacaktır. Nasıl ki birbirine benzeyen tohumlar toprağa atıldığı zaman toprağın üzerinde şekli, tadı ve görüntüsü farklı olduğu gibi haşirde insanların yeniden dirilmesi de bunun gibi olacaktır. Kimisi fevkalade mükemmel ve güzel iken kimisi de son derece kötü olacaktır. Değerli kardeşlerim, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sizler kıyamet günü isimlerinizle ve babalarınızın isimleriyle çağrılacaksınız. Öyleyse isimlerinizi güzel yapın buyurarak her insanın kendi ismiyle, resmiyle ve özellikleriyle dirileceğini bildiriyor. Bu nedenle cennete giden aile veya dostlar her zaman beraber olacaklar ve asla ayrılık olmayacaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir diğer hadislerinde de kişi sevdiğiyle beraber olacaktır demiştir. Cehenneme gidenlerin bazıları hücre hapsinde olacağı için arkadaşlarını göremeyebilir. İnşallah bu dünyada arzu ettiğimiz her şeyin en mükemmelini cennete layık olacak şekilde orada bulacağız. Bazılarının zannettiği gibi ruhların bir sandığa kilitlenmesi diye bir durum söz konusu değildir. Bazı mübarek insanlar ölmüş insan ruhlarıyla konuşabilirler. Ancak ruhlarla konuşuyoruz diyen bazı insanların cinlerle konuştuğu bilinmektedir. Bu nedenle ruhlarla konuşuyorum diyen herkese inanmayınız. Ölüm yokluk değildir. Daha güzel bir alemin kapısıdır. Nasıl ki toprak altına giren bir çekirdek görünüşte ölüyor, çürüyor ve yok oluyor. Fakat gerçekten daha güzel bir hayata geçiş yapıyor, çekirdek hayatından ağaçlık hayatına geçiyor. Aynen bunun gibi ölen bir insan da görünüşte toprağa giriyor, çürüyor ama gerçekte berzah ve kabir aleminde daha mükemmel bir hayata kavuşuyor.
Beden ile ruh ampul ve elektrik gibidir. Ampul kırılınca elektrik yok olmuyor ve var olmaya devam ediyor. Biz onu görmesek de tanıyoruz ki elektrik hala mevcuttur. Aynen bunun gibi insan ölmekle ruh vücuttan çıkıyor fakat var olmaya devam ediyor. Cenab-ı Allah ruha münasip daha güzel bir elbise giydirerek kabir aleminde yaşamını devam ettiriyor. Bu sebeple Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur buyurarak kabir hayatının varlığını ve nasıl olacağını bize haber veriyor. İmanlı bir insan iyileşmeyen bir hastalıktan ölürse şehittir. Böyle şehitlere manevi şehit diyoruz. Şehitler ise kabir hayatında serbest dolaşırlar. Kendilerinin öldüğünü bilmezler. Sanki yaşadıklarını zannederler. Sadece daha mükemmel bir hayat yaşadıklarını bilirler. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Şehit ölüm acısını hissetmez. Kur'an-ı Kerim'de şehitlerin ölmediği bildirilir. Yani kendilerinin öldüğünün farkında değillerdir. Mesela iki adam düşünün. Rüyada çok güzel bir bahçede beraber bulunuyorlar. Biri rüya olduğunu bilir, diğeri ise rüya olduğunun farkında değil. Hangisi daha mükemmel lezzet alır? Elbette ki rüya olduğunu bilmeyen, rüya olduğunu bilen, şimdi uyanırsam şu lezzet kaçacak diye düşünür. Diğeri ise tam ve gerçek lezzet alır. İşte normal ölüler öldüklerinin farkında olduğu için lezzetleri eksiktir. Halbuki şehitler öldüklerini bilmediğinden aldıkları lezzet tamdır. İmanlı ölen ve kabir azabı görmeyen insanların ruhları serbest dolaşır. Bu sebeple pek çok yere gidip gelebilirler. Bir anda çok yerde bulunabilirler. Aramızda dolaşmaları mümkündür. Hatta şehitlerin efendisi Hazreti Hamza radıyallahu anh pek çok insana yardım bile etmiştir ve hala da yardım ettiği insanlar vardır. Ruhlar aleminden anne karnına gelen insanlar oradan dünyaya doğarlar. Burada buluşup görüşürler. Aynen bunun gibi bu dünyadaki insanlar da ölüm ile öbür tarafa doğarlar ve orada dolaşırlar. Nasıl ki buradan öbür tarafa gideni uğurluyoruz, kabir tarafından da buradan gidenleri karşılayanlar var.
İnşallah bizleri de başta Peygamberimiz olmak üzere bütün sevdiklerimiz orada karşılarlar. Yeter ki bizler Allah'a gerçek kul olalım. Yeni doğan çocuğu burada karşıladığımız gibi buradan öbür tarafa giden bizleri de inşallah dostlarımız karşılayacaktır. Bunun şartı Allah'a iman, ona ve peygamberine uymak ve iman ile ölmektir. Bas, öldükten sonra tekrar diriliş, kabir aleminden mahşere çıkış demektir. Bas, bir başka doğumun adıdır. Kabir alemindeki ruhların bir anda ceset giyerek ahiret alemine doğuşları, haşir meydanına çıkışları Bakara suresinde şöyle anlatılır. Siz Allah'ı nasıl inkar edersiniz ki, siz bir zamanlar ölüler idiniz de sizi O diriltti. Sonra sizi öldürecek, sonra tekrar diriltecek ve en sonunda ona döndürüleceksiniz. Biz hepimiz, bütün bir beşeriyet bir ölü devre yaşadık. Bu devre Adem babamız için balçık devresiydi. Topraktan süzülen bir sülaleye kim bilir belki de bir ilahi programa veya bir genetik yapıya Cenab-ı Hakk'ın ruh vermesiyle ortaya çıkan bir diriliş meleklerin nazarına sunulmuştu. Cansız toprak canlanmıştı. Bu olay daha sonraki insanlarda bir kademe perdeli olarak sergilendi. Bir sebzeyi yiyen insanda bir süre sonra beyaz kan dediğimiz insan tohumu teşekkül ediyor, ölüler diriliyor. Anne karnında dört ay yarı canlı olarak büyüyen ve bir bakıma ölü hükmünde olan insan bedeni, Adem babamıza ruh verilmesinin bir başka misaline sahne oluyor ve o rahim karanlığında ruha kavuşuyor, hayatla aydınlanıyor. Ana rahminde ölülere hayat vermenin numunesini böylece sergileyen ilahi kudret ve hikmet, nice cansızları cana kavuşturarak bitki yahut hayvan haline getiriyor ve o çocuğun annesine gıda yapıyor. Böyle nice diriliş tecellileriyle beslenip büyüyen insanoğlu belli bir yaşa gelince imtihan sırrı olarak şeytanın hücumuna hedef oluyor ve kalbine diriliş hakkında şüpheler atılıyordu. İnsan öldükten sonra nasıl dirilecekmiş diye. Bu ve benzeri bütün şüphelerin cevapları Kur'an-ı Kerim'de insana öğretiliyor ve insan Kur'an'a tabi olmakla şeytana uymak arasında bir imtihan geçiriyordu. Meryem Suresi altmış altı altmış yedinci ayetlerde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. İnsan der ki, ben öldüğüm zaman mı tekrar diri olarak çıkarılacağım? İnsan hiç düşünmez mi ki kendisi önceden hiçbir şey değilken biz yarattık onu. Etrafımızı saran varlıklar aleminden sadece üç varlığı, nutfeyi, çekirdeği ve yumurtayı şöyle bir düşünelim. Birincisinin kainatla olan münasebetine rahim vasıta olmuş. Bu alemin mahsulleri annenin midesine akıyor, oradan da nutfenin imdadına koşuyor. Yumurtada böyle bir alışveriş yok. O, alemden alacağını adeta depo etmiş, kuş olup uçmak için tek arzusu belli bir süre ve belli bir seviyede ısı. Çekirdekte ise durum daha farklı. O, bu alemin bir parçası olan toprağa doğrudan bırakıyor kendini. Kainatla alışverişini böylece yapıyor. İnsan yaratılma denince sadece baba sülbünden ana rahmine geçmeyi ve orada dokuz ay olgunlaştıktan sonra dünya yüzüne çıkmayı anlıyor ve kendisine ahirette yeniden ve bir anda yaratılacağı haber verildiğinde bu gerçeği dar zihnine sığdıramıyor. Halbuki nutfe, yumurta, çekirdek üçlüsüne bir bakabilse, bu dünyada bu farklı kanunları koyanın mahşerde bir dördüncü tip yaratmayı da sergileyebileceğini hiç de akıldan uzak görmez. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanoğlunun beş şeyini hayretle karşıladığını ifade buyurduğu meşhur bir hadis-i şerifleri vardır. Bu beş şeyden birisini de şöyle ifade buyuruyor. Şuna da şaşılır ki her gün, her gece ölüp dirilip dururken ba'si yani yeniden dirilmeyi inkar eder. Gerçekten uyku ölümün bir çeşidi. Ayaklarımız yatakta uzanıyor ama yürüyemiyor. Kulaklarımız açık ama bize bir şey duyuramıyor. Rüya alemiyle başka alemlere alaka kuruyoruz. Bu uyku hadisesini Allah yaratıyor. Beşerin buna takati yetmez. His alemimizi bu alemden çekip bizi başka diyarlarla o gezdiriyor.
Uyanma bir başka harika. Onun da yaratıcısı Allah. Bizi o gaybi alemlerden çekip yeniden bu dünyanın işlerine, onun seslerine, onun renklerine o döndürüyor. İnsanoğlu her gün ölüp ertesi gün dirilmekle ömrünün günleri sayısınca ölümün ve dirilişin numunelerini yaşıyor. İşte bu insanın yeniden dirilmeyi, mahşere çıkmayı, hesap vermeyi inkar etmesini Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayretle karşılıyorlar. Şeytanın diriliş hakkındaki vesveselerinden uzak kalmak istiyorsak nefsimize şu mesajı sıkça tekrarlamalıyız. Uyumaya ve uyanmaya gücü yetmeyen sen, nasıl dirileceğini düşünüyor, buna güç yetiremeyeceğini ölçü olarak dirilişi inkara kalkışıyorsun. Seni uyutan öldürecek ve uyandıran diriltecek. Seni dünya yüzünden ölüm kanunu ile sildiğinde, onun iradesine karşı koyamayacağın gibi, onun diriltmesine de karşı çıkamayacaksın. İnsanın her gün yaşadığı bu ölüp dirilme hadisesini, üzerinde yaşadığımız arz küremiz de her yıl yaşıyor. Bu büyük hadiseyi Kur'an-ı Kerim şöyle nazarımıza veriyor. Ölüden diriyi, diriden ölüyü o çıkarıyor. Yeryüzünü ölümden sonra o canlandırıyor. İşte siz de böyle çıkarılacaksınız. Rum Suresi on dokuzuncu ayet. Kışın ölen ve üzeri karlarla kaplanan yeryüzü, bahar mevsiminde milyarlarca yaprak, çiçek ve meyvenin canlanmasına sahne oluyor. Bu bir mevsim meselesidir. Mevsimi gelmeden bir tek çiçeğe hayat verilmezken, bahar kanunuyla bütün çiçekler birden yaratılıyor, hayatlanıyor, haşir olunuyorlar. Önümüzde bütün beşeriyetin ilk kez göreceği bir yeni mevsim, bir başka bahar var. Bas ve haşir. O gün bütün insanlık alemi mahşer meydanına birlikte çıkacaklar, ya gül veya diken olarak cennet veya cehenneme gönderilmek üzere. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.